Kafamdaki lastiği de takayım. Dur dur. dur. Gerçekten. Yani aparat bulamadım, kendi lastiğimi de takayım.
Ay Can, o saç ne oldu öyle?
Kanka o güzel oldu. Vallahi tarz oldu.
Kanka böyle değil ama tarz değil.
Ya boş ver.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka de error verdik ya, error
Bir error verdik biz.
Biz error verdik.
Ya evet. Ferit, Ferit sen o saçı ver. Vallahi saçı ver. Bak rezalet.
Evet, error verdik.
Bak, Sonra bana diyorsun ki bir veriyorsun. İnan yani ben sana yarım ay saç verdim. iki yüz gram saç var orada.
Kankacığım kesme demedin mi sen?
yani, Ya alakası var mı? Bak daha çıkmadan söylüyorum.
kesme
Kesme de ucunu düz kestim.
Tamam, e, ne yapayım?
Model ben, ben...
Neyi tutturayım buraya? Aparat mı var? o...
O başka bir şey tuttu.
Ama bak ucunu düz kes dedi.
Tamam şunu işte tamam orayı keseceğim.
Hayır. Bak.
Onu benzeteceğim.
Ama bu böyle mi?
Evet.
Yani...
Sen şeye benzettin.
Şov, E ama saç sığmıyor.
Şov saçına benzettin.
Kesmem lazım yani, anladın mı?
O saç ne ya?
Ya ben anladım. Model öyle zaten canım. Baksana model.
<laughs> Ama çok dağınık toparlanmış.
Evet, dümdüz olması lazımdı.
Ama ama bu, hayır ben bunu sevmedim. Hayır bu öyle bir şey değil ki.
Böyle işte.
Hayır bu buradan gelip böyle düz. Bu, bununla onun ne alakası var?
İyi nasıl yapacağız o zaman? Hadi bir daha, bir daha yapalım.
Ben sana e, Öncü Bey'den ben sana bence daha ince bir saç iste. Bence bu çok kalın.
Evet, aynalara veda edebilirsiniz. Maalesef bu hoşunuza gitmiyor biliyorum ama aynalar çekmecelere.
Bunun ucunu da indireceğim. Tamam.
Bunu yapalım ya.
Sen bilirsin.
Son kez.
Aynalar çekmecelere lütfen.
Ya sen bilirsin. Patron sensin.
Ya, Yok daha küçük yapalım.
gördün.
Bu olsun. Ben bunu istiyorum.
Emin misin? Bak şöyle hisset.
Evet.
Öncü bence de o daha güzel.
Kendi bilir. Sonra bana şey yapmasın. Ee, ben onu istememiştim, bunu istememiştim demesin.
Bu olsun. Öyle bir şey yapmıyorum. Kararsız olduğumu en başında da söyledim. Bunu,
Bunu gösterdim, beğenmedin.
Hayır, bunu üç, zaten üçünü de çok beğenmedim ama bunlar var elimizde. Bunu yap, bunu olabilir diye düşündüm.
Pardon, bir çiçek alayım.
Bunu taktık kafama. Ama sonra düşününce bu da çok fazla taş tuşlu, bu olsun dedim. Ben de hemen bir şey söylersem hemen sen de sonra bana şey yapmasın diye hemen kendini garantiye alıyorsun.
Alırım.
Yapabilirim, ben de müşteriyim sonuçta.
Alırım. Hayır. Ben bu şekilde çalışıyorum. Ben garantici adamım. ben, Ben garantici adamım.
Yani zaten şu an başka bir şeyim kalmadı ki. Tamam bunu yapalım dedim Yani.
Ben burada beş dakika on dakika fazla konuşurum seninle. Ama orada üzülmem.
Diyorum ya, ben bu hafta bizim modele kesinlikle elektriğim uymadı yani.
Psikolojisini anlayamıyoruz.
Çok değişik.
Biz de öyle. Mesela oraya aynen.
Bence yaşından dolayı. Bizimki on dokuz yaşında çocuk.
Tam ergenlik dönemi.
Aynen çocuk.
Senin fikrini almak istiyorum. Sen de ben ne dersem oraya gidiyorsun yani.
Şimdi benim fikrim, benim fikrim dediğim bak. Alttan alttan inceden laf vuruyorsun.
Evet.
Duymuyorum, işime gelmiyor, dinlemiyorum seni. Ben zaten bu üçünü toplayıp bu iki gözümle, bu iki gözüm ve iki ayağımla gittim oraya.
Ama belki ben kendimi dinletmek istiyorumdur. Evet.
Bunları beğendim.
Evet.
Senin önüne sundum. Neden? Bize e, kanal bunu istemişsin ya. Bunları vermiş.
Tamam, buna bir şey demiyorum zaten.
Okey.
Konu tartıştığım şey aynı bile değil şu anda. Sen beni dinlemediğin için kendi kendine anlatıyorsun.
Sen e, şimdi ben şu an senin bu konuşmandan orada konuşacağın konuyu anlıyorum. Ben senin kuaförün olmam lazım burada, anladın mı?
Evet, ben de bunu söylüyorum zaten sana.
Ben de sana diyorum ki şimdi bak burada boş tartışıyoruz mesela.
Ben ne desem ona zaten tamam diyorsun. Ben burada kararsızım. Hayır, boş tartışmıyoruz.
Neyi tartışıyoruz biliyor musun?
Ben en başına söyledim.
E,
Kararsızım dedim modelimde. Arkasını bile düşünüyorum şu an. Topuz mu olsa dedim.
arkasını bile sana sordum.
Bu mu? Evet, çünkü ne desem zaten tamam diyorsun. Doğal olarak ben de emin olamıyorum.
Şimdi bir kuaförden istenilen nedir biliyor musun? Sana seçenek sunar.
Ama bazen de yeri geldiğinde sen diyorsun ki bence bu iyi diyorsun ama sen ne istiyorsan onu yapalım diyorsun.
O zaman yo bazen yeri geldiğinde bak bir, bir müşteri bana bıraktıktan sonra ben yaptıktan sonra oraya çıktıktan sonra da şöyle diyemez. Ya siz bunu beğendiniz ama ben beğenmedim. Bunu yaparsan eğer ben çıldırırım.
Evet.
Ben seni burada güzelce dinliyorum.
Evet.
Ve zaman umurumda değil. Sana tam güzel hizmet vermek için buradayım.
Ben de sana şunu söylüyorum. Beni sen güzelce
Buradaki saç gibi yapmıyorsun. Aynısını istiyorum ama aynısını yapmıyorsun.
Saçın yetmez canım benim.
Hani sırf memnun etmemek için uğraşıyor gibisin.
Saçın yetmez.
Ya saçım yetmese de önde yap diyorum.
Saç, ona da önce saç, ya saçın yetmez diyorum işte, anlamıyor musun?
Şu topuzu topuzu en arkaya atmıştın. Biraz önde olacaktı.
Hızlı Bey bir bakabilir misiniz Hızlı Bey?
Ya o kadar basit model ya. Ne yapıyorsun? Sadece taklit yaparsın sadece.
Güzeldi Ferit. Bravo. Bravo.
Oluyor mu? Yapabiliyor muyum?
Sen niye? Seninkini yapıyor.
<laughs> Yo.
Seninkinin taklidini yapıyor.
Vallahi mi?
Sadece taklit yapabilirsin.
Kanka iyi efor, bayağı efor sarf ediyor o zaman insan.
Evet, evet. Hadi, hadi olacak. Ya müşteriye biraz şey davranır mısın?
Ramazan Bey yaptı ama kusura bakmayın yaptı ama öyleydi.
Yo olacak, olacak. Olacak.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.